Rina, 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 Rina.
<laughs>
Arkadaş, ya Aybük. Kız neredesin sen? Anam Aybük gelmiş. Neredesin? Gelsene buraya. Oyun başlayacak.
Gelmiyorum ben. Seni izleyeceğim.
Gelme sen gelme. İzle. Bak bakalım nasıl nişancılık yapıyormuş. Şimdi göstereceğim ben sana oyun nasıl oynanır.
Hadi bakalım.
<laughs> Arkadaşlar bakın şimdi tek atışta var ya hepsini vuracağım.
Oyna. Hadi vur bakalım.
Oy. Anam. Lan mermi burada kaldı. Şimdi dur bir saniye, o olmadı.
Ne oldu?
Bir daha ateş edeyim. Anam mermi yine burada kaldı. Ne oluyor lan?
Keskin nişancı Babi.
<laughs> Hiçbirini vuramıyorum. Aybük bak gerçekten seni vururum. Gıcık etme beni. Arkadaşlar demek ki çalışmam lazımmış.
Sen gidiyorsun bütün oyunlarda Robux'la bir şeyler alıyorsun. Ben de seni bugün izleyeceğim.
<laughs> Tamam izle sen izle. Bak burada ateş ediyorum. Tam da 12'den vuruyor. Bak süper.
Oo, harikasın.
Tamam şimdi arkadaşlar burada sıfır gereklilik var diyor. Silahımız var. Tam böyle 12'den vuruyorum. Hemen yan tarafa geçeceğim. Birazcık kendimizi geliştireceğiz. Silahları falan değiştireceğim arkadaşlar. Ondan sonra ateş edip istediğimi vurabileceğim. Bak şimdi Aybük iyi izle nasıl vuracağım. Hemen şuradan hedef alayım.
Babi.
Efendim?
Yok bir şey.
Kızım dur bir saniye, ateş yapıyorum. Çok dikkatli olmam lazım. Ateş. Vurdun mu? Oy! <laughs> Vallahi vurdum.
Vurdun.
İlk sıradakini vurdum arkadaşlar. Tamam ona kadar yetiştirebiliyorum. Oo!
Aferin sana.
Her vurduğumda da Vince geliyor.
Ama arkadakileri vuramazsın ki.
Yok ya, deneyelim bir.
Bunlar kolay.
Evet vuramadım çünkü mermim oraya kadar gitmedi arkadaşlar. Onun için çalışmam lazım. Şu öndeki arkadaşı bir daha vuralım. Hop buradan da Vince'imiz gelsin. Süper tamamdır. Hatta şu an arkadakini ateş etsem mi ki? Oy.
Bak bak dans ederek geçiyor.
Bak bak bir tanesi geliyor.
Hop hop.
Hop.
<laughs>
Oğlum sen aradan çekilsene ya. Niye önüme <laughs> geliyorsun? Yine önüme geldi ön taraftaki. Tamam arkadaşlar çok güzel. Aybük o zaman sen sadece beni izleyecek misin şimdi?
Ben bugün sadece seni izleyeceğim.
Tamam istediğim gibi Robux harcayabilirim. Karışmayacaksın ama.
Hayır.
Ya kızım Robux harcayayım işte, seninle yarışmıyorum.
Bir bakayım oyunda neler yapıyorsun.
Tamam en azından starter paketi falan alırım.
Hileler falan yapıyor musun?
Ya ne hilesi işte, spin çeviriyoruz oradan ne gelirse. Bakalım buradan ne gelecek. Oo 100 target geldi arkadaşlar. Süper. Tamam biz bu oyunda birinci oluruz. Bütün bölümlerde geçeriz. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın.
İlk rebirth'imizi de yaptık. Huhu.
Arkadaşlar bu arada ben 200.000 abone oluyorum. Hepinize teşekkür ederim.
Ya 200 bin abone olsan ne olacak ya? Aman.
Kıskanma beni.
Bak şimdi starter paketi alayım da sen gör. Arkadaşlar 190 Robux, hemen starter paketimizi de alalım.
Robux harcıyorsun.
Ne yapayım sen gelmedin. Bunu almak istiyorum ya. Çok güzel pet var. Ay bunları alırsam 4-5 bölüm geçebilirim herhalde.
Git Babi.
Aldım mı lan? Oy aldım. Ha gücüme bak 50 bin oldu.
Aa, güzel oldu.
Tamam şimdi rebirth yapmayacağım. Silah da değiştirebiliyoruz herhalde. Oy silahlara bak.
Ay.
300'de bu varmış arkadaşlar. Bunu takalım.
Çok güçlü.
Aa tamam 900. O zaman ben bayağı bir silah takabilirim herhalde. Yok 7200 var burada. Tamam bunu alayım bir silah. Arkadaşlar çok güzel bir silah aldım. Şuna baksana Aybük.
Ay
Efsane oldu. Durun o zaman şuradan bir ateş edeyim bakayım en sondakini vurabileceğim mi? Aybük bu senin için gelsin.
Hadi bakalım.
Bak şimdi yan yan dans ede de gidiyor. Oy geldi geldi geldi. Ana. Yanından geçti kız.
<laughs> Atamadı ki.
Dalga geçme ya. Vuracağım bu sefer vuracağım ama.
Hadi bakalım. Yaparsın sen ya.
Hop. <laughs> Yine yanından geçti. Ben niye göremiyorum? Bak öndekini vuruyorum, arkadakileri vuramıyorum.
Odaklan.
Ama bu sefer vuracağım. Derin bir nefes al. Ateş. Geliyor geliyor geliyor.
Geliyor. Vurdun.
Oy. <laughs> Aybük ne fırladı ya adam.
<laughs> Helal.
Süper. Tamam arkadaşlar. Arkadakini de vurduk. Şimdi birazcık çalışalım. Silahlarımızı değiştirelim. Ondan sonra öbür bölüme geçelim. Şuradaki hediyemizi de alalım. Bakayım bir benim gücüm ne kadardı? 60 gerekli diyor. Ben bunların hepsini yaptım ki. 4700 diyor arkadaşlar. Benim şu anda gücüm 42.000. Niye? Çünkü Robux harcadık. Ho, 1 milyon oldu.
Ya, küçük papi.
Ne kadar hızlı arttı ya öyle. İyi süper.
Oo, süpermiş.
İki tane.
Keşke ben de mi oynasaydım ya? Ama yok, bugün seni izleyeceğim ben.
Ben sana dedim gel diye. Ama şimdi sen bana Robux falan harcattırmazdın. Uğraştırırdın beni.
Harcattırmazdım tabii.
Burada da auramız varmış. Bunu da alabiliyor sanırım. Hangisini alsam? Arkadaşlar 1000 winse ateş var. Tamam ateş alayım bir. Nasıl duracak? 5000 alamıyor zaten. Oha.
Oo, çok iyi oldu.
Yanıyorum. Ay büyük ateş oldu her tarafım. <laughs> Süper.
Çok havalı.
Şimdi arkadaşlar petlere bakalım. Bir sonraki bölüm içinde birazdan gideriz. Bakalım nasıl geçeceğimizi bilmiyorum. Şurada yumurtalar var. Tamam bu yumurtalardan asker yumurta Robux'luymuş.
Asker yumurta.
Bunu açamam şu anda. Bu ne? Aa, tamam bu Robux'lu değil arkadaşlar. Bu birlik, o zaman şundan açayım. Bakalım Aybük ilk yumurtalardan ne gelecek?
Aç bakalım. Ördek.
Kuk kuk. Ördek geldi ya. Ben ördek istemiyorum. Ayı mı?
Aha, ayı.
Oho, ayı geldi.
<laughs> Çok hoş.
Bir tane daha açalım. Yine ördek geldi.
Ördek. Bak bak.
Sen ördeği sevdiğin için geliyor.
Evet.
Bundan başka bir şey gelsin, yine ayı geldi. Ayı bana geliyor, ördek sana geliyor. Niye böyle oldu?
Evet. Ben çünkü ördeği çok seviyorum. Yeni bölüme geç Babi ya.
Bakayım bir saniye açabilirsin. Aa 310 wins. Açabiliyorum. Anam.
Evet, açıldı.
Yeni bölüm açıldı. Çöl savaşın kilidini açtım. Burada da farklı insanlar var.
Oo.
Oy tamam süper. Arkadaşlar bakalım burada ateş edebileceğiz mi? Aa insanlar hep değişiyor. Az önceki normaller vardı. Burada da farklılar var. Aha ama var ya artık vurabiliyorum hemen. Arkadaşlar şu arkadakini atabiliyor muyum?
Önemli olan arkadakileri vurmak.
Hop şu ortadakini vurayım. Oy onu da vurdum. 290 mis geldi Aybük bu arada. En arkadakini atacağım şimdi.
Hedefe odaklan.
Geldi geldi. Ay yanından kaçırdı herhalde. Sen bir konuşmasan nefes alacaktım. Alamadım işte. Senin yüzünden oldu.
Ya.
Ama şimdi vuracağım. Geliyor. Bak bu senin için geliyor.
Hadi bakalım.
Oy hoppa kolundan vurdum. Tamam süper arkadaşlar. Buradan da vurduk. O zaman burayı da çalışalım, hızlı bir şekilde geçelim. O pet çok güçlüydü ya. Aybük pet güçlü olduğu için hemen hızlı hızlı geçebiliyorum.
Evet. Yeni petler açılacak.
Tamam bir de yeni silahlar alacağız. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada 10 milyon normalde. Ben 43 milyon oldum. Oo yeni silahlar da geldi.
Oo, süper.
Hemen şuradan silahlarımızı değiştirebiliyoruz mu bakayım bir. 98 milyon Aybük değiştirebiliyoruz.
Hadi değiştir.
Dur bir saniye.
Bakayım ben de.
Abi altın sarısı.
Aa, çok güzel, renge bak.
Silaha bak. Tamam süper arkadaşlar. Tüfeğimizi de değiştirdik. Şimdi birazcık daha ateş edelim. Hatta bunu 39 milyon da alabiliyoruz. 542 milyon var.
Oo, çok iyi.
Abi 39 milyon takalım bir. Oo bu da sniper'mış.
Babi sen geçen sene yaz okulunda okçuluğa gitmiştin ya.
He, okçulukta da böyle oynamıştım valla.
Hatırlıyor musun? Ama seninkiler hep dışarıya gidiyordu okların.
Şimdi onu anlatmanın bir anlamı var mı ya?
<laughs>
Neden böyle yapıyorsun?
Ama ne yapayım? Benimki hep 12'den vuruyordu.
Tamam, ben burayı montajda keserim arkadaşlar. <laughs> Tamam.
İşte bile.
Burayı açmak için 4800 wins'e ihtiyaç var. O zaman gidelim biraz daha vuralım arkadaşlar. Hemen şöyle geleyim. Şöyle nişanımızı alalım. Bak bu sefer nasıl vuracağım. Oy! Iskaladım mı la? Hadi oğlum. Vur lan. Ne olur lan? Anam! Yanımdan geçti.
Babi hala kendini geliştiremedin ya.
Ama sen yanımdan konuşuyorsun. Bak senin yüzünden ateşi yanlış ediyorum. Bir sefer vurabilirim ama.
Aa, şey ya, akşama salçalı makarna mı yapsam?
Salçalı makarna mı? Bak kafam karıştırma. Şurada bir puan kaybetmeye <laughs> çalışıyorum.
Yoğurtlu makarna mı yapsam?
Anam hadi.
Menemen de güzel olurdu aslında.
Hop hoppa. Sen istediğin kadar konuş. Benim en sevdiğim yemeği söylersen belki kafam karışabilir.
<laughs> Ya köfte!
Oy, en sevdiğim yemek köfte. <laughs>
Biliyoruz onu. Peki takipçilere soralım mı? En sevdiğiniz yemek ne?
Ah. Hakikaten arkadaşlar en sevdiğiniz yemeği yorumlara yazın. Böyle iştahlandırsın bizi, tamam mı? Zaten yemek yemeyi de çok seviyoruz biz.
Biz çok seviyoruz.
İyicene karnımız acıkır. <laughs> Aybük bu arada 4200 oldu. Bir tane daha vurursam şu arkadaştan, hadi oğlum. Bu sefer var ya çok iyi isabet ettirdim herhalde. Hoppa, tamamdır. Yeni bölümü açıyorum. Bakalım burada hedeflerimiz ne?
Aç bakalım.
4800 tane wins verdik. Snow Motion diyor. Oo, kardan adamlar mı?
Aa, burası çok ilginç.
Abi harbi kardan adamlar. Bir saniye birazcık çalışalım. Ondan sonra kardan adamları vurmaya gideceğiz arkadaşlar.
Kartopu savaşı gibi.
Evet evet. Şimdi şuradan ateş ettiğimiz zaman. Oo, Aybük görüyor musun? Ne kadar çok enerjim geliyor ya. <laughs> 800-900 bin oldum.
Oo, süper.
Burada alacağımız silahları merak ediyor musun Aybük?
Vallahi çok merak ediyorum.
Şimdi bu sarı acaba altın rengiydi herhalde değil mi bu? Tamam birazcık daha ateş edeyim arkadaşlar. Ondan sonra değiştirelim. 5 milyar falan oldu. Bakayım bir.
Buzlu silah.
Abi ne silahlar var ya. Şu mu diyor.
Bunlar maviler buzlu silah gibi duruyor sanki.
Onları şu anda alamam. Yo alabilirim aslında. Aa, senin istediğini aldım bak.
Evet, çok güzel.
<laughs> Mavi silah. Aa, burası Snow ya. Kartopu için herhalde bu renk yapmışlar.
Evet, onun için dedim.
O zaman gidelim artık ateş edelim.
Hadi bakalım.
Hedeflerimizi görelim. <laughs> Aybük.
Kardan adamlara bak.
<laughs> Şunlara bak, kardan adamlar geldi.
Hadi vur bakalım.
Ya yazık, kardan adamlar niye vuruyoruz ya? Anam.
Kartopu savaşı.
Düştü. Tamam şu ortadakini vuralım.
Babi, ben senin bisikletine bindim.
Oy. Ne yaptın kız bisikletimi? Nereye koydun?
5 tur bindim.
Ya hani iki turdu, Allah'ım yarabbim bisikletimi çalmış ya.
<laughs> Evet.
Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Sen bakmadın mı dün bisikletin yerine?
Hiç görmedim ki.
Siz misket oynuyordunuz. <laughs>
Bak sen böyle <laughs> bak sen böyle konuştuğun için vuramıyor bak hiçbirine.
Evet. Şimdi nasıl olsa bana kızamazsın.
Allah'ım yarabbim, neyse videoyu bitireyim de ondan sonra ben sana söyleyeceğimi biliyorum.
Şey Babi, bisikletinin arka jantında çizik olabilir.
Ya bir dakika, sen böyle girince konuya... Hayır hayır, sus sus, dinlemek istemiyorum. <laughs> Bisikletim. Ne yaptın bisikletime? Doğru söyle.
Evet bir de kornası.
Ya o.
Sesi çok çıkmıyor olabilir.
Arkadaşlar bisikletimi mahvetmiş ya. Canım çok sıktı şu anda var ya. Senin yüzünden bütün kartal adamlar vuruyorum.
Oo.
Şuna bak.
Bir de tekeri.
Yeter sus. Şimdi birazcık da rebirth zamanı arkadaşlar. Bayağı bir altın biriktirdik. Hemen rebirthlerimizi yapalım. Acaba rebirth yaptığım zaman tekrardan sıfırlanıyor mu bakayım? Oo, sıfırlanmıyor. Tamam süper. Şimdi bu rebirthleri yapacağız ya Aybük. Ondan sonra gittiğimiz zaman daha çok enerji gelmeye başlıyor.
Hı hı.
Enerji geldiği zaman da bir sonraki bölüme geçebiliyoruz.
Bakalım, çok merak ediyorum.
Tamam şu ana bak 19 tane rebirth yaptım, süper. Şimdi çalışalım. Rebirthlerimizi yaptığımız için sıfırdan başlıyorum arkadaşlar. Bakalım ateş ettiğimiz zaman ne kadar geliyor. Oo, direkt 300 milyon geliyor.
Oo süper.
Şimdi buna da ateş edelim hemen.
Acaba yeni bölümde neler gelecek?
Vallahi bilmiyorum ki.
Hadi tahmin edelim.
Tahmin edelim. Bence uzaylılar gelecek.
Uzaylılar mı? Bence burası kış olduğuna göre yaz gelir.
Evet.
Denizin üstünde yelkenleri vurursun.
Aa bak doğru. Aferin kız. Olabilir ha.
Değil mi?
Şuradan spinden bakalım güzel bir şey gelecek mi? Hadi oğlum. %100 power. %50. Aa artış mı geldi? Tamam olsun, o da güzel. O zaman silahımızı değiştirebiliriz artık. Hangi silahı alsam bakalım. Maviyi almıştık az önce.
Aa çok ilginç.
Bunlar Robux'tu, bunları alamıyorum. Tamam şunu takmıştık zaten. Hah şunu alıyoruz. Yok o da takılı. Aa tamam şimdi onu aldık. 91'liği aldım. Aa bunun rengi güzel değilmiş ama ya.
Ben de sevmedim.
Pek sevmedim ama enerjisi yüksek. Bir sonraki bölüm için ne kadar altın lazımmış bakalım. 58K wins lazım. O zaman gidelim hemen birazcık ateş edelim. Sonra bir sonraki bölüme geçelim. Ben uzaylı demiştim.
Geçelim.
Sen ne demiştin?
Yaz tatili, deniz, kum, güneş.
Aa, hadi bakalım. Tamam arkadaşlar ateşimiz gidiyor. Oğlum yine boşa geçti ya. Tamam bir saniye sessiz olman lazım. Çok dikkatli olacağım.
Tamam.
Vur. Vurdum.
Ateş et.
Bu sefer vurdum. Geliyor geliyor geliyor. Oh, <laughs> direkt omzundan vurdum.
Süper.
Süper oldu. Bunlar çok komik yürümüyor mu ya?
Aynen çok komikler.
<laughs> Sola doğru. Sanki dans ediyorlar. Hoppa burada vurdum. Bence Wins'leri topladık. Şöyle çıkayım bir bakayım. Evet toplamışız. 89 Wins diyor. Hemen şuradan kapıyı açayım. Aa buradan bir tane pet açacaktım. Bir saniye pet açayım. Ondan sonra gidelim. Bakalım seninki mi doğru benimki mi doğru.
Hadi bakalım.
26K diyor. Şuradan bir tane petimiz gelsin arkadaşlar.
Penguen.
Oo sıra dışı penguen geldi. Nereye takılıyor bakayım bir. Aa penguen. Aa ortada. Tamam çarpı 30. Güzel güzel. Tamam güzel geldi. Şimdi arkadaşlar öbür bölüme geçiyoruz.
Hadi bakalım.
Bakalım.
Heyecan dorukta.
Uzaylılar mı var? Ne uzaylı var? Ne yaz var? Anam. Aybük burada sen varsın. Bak.
Ben mi varım?
Liseli kız diyor. <laughs> Büyük ihtimal sana ateş edeceğim.
<laughs> Çok komik.
<laughs> Görürsün görürsün.
Hiç gülmedim.
Arkadaşlar <laughs> birazdan Aybük'ü vuracağım. Şimdi şurayı da birazcık arttıralım. Ondan sonra silahımızı değiştirdikten sonra artık Aybük'e ateş zamanı.
Kesin en iyi oyununu oynarsın değil mi?
Evet. Tam da 12'den vuracağım hem de. Burada ne vardı? Bir saniye. Şunu da değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Aurayı. Hangisi olsun? 5K'lık olmuyor şu anda. Bunları sonra alacağım. Tamam sonra alacağım. En sonunda çok güzel bir aura almak istiyorum.
Şuna bak nasıl çalışıyor ya.
Çalış çalış çalış.
12'ye vuruyor.
Yalnız bu silah güzel. Sen bu silahı beğenmedin ya. Bence güzel bir silah alayım, onunla vurayım ben seni.
Tabii tabii.
<laughs> Uy şu silaha bak 10 T diyor. Şu 830 binlik var.
Şuna bak ya.
29 T. Abi şu silahlar çok güzel de onları sonra alırım. Ben şimdi şunu takayım. Daha iyi görebilmek için.
Hareketlere bak.
<laughs> Aybüke seni daha iyi göreceğim şimdi. Auramızı da değiştirelim arkadaşlar. Mavi oldum. Az önce ateşteyim, şimdi su oldum. Çok güzel oldu. Tamam, artık ateş edebiliriz. Aybüke hazır mısın? Seni vurmaya geliyorum.
Değilim. Hı hı, tabii.
Arkadaşlar şuna bakın, aynı Aybüke'ye benzemiyor mu?
Hiç de bile bana benzemiyor. Neresi benziyor?
Bir de kaçak yazmışlar üstüne. Kaçak mısın sen?
Kaçak.
<laughs> Kaçak olmasa bile kaçık olabilir.
Sen kaçaksın. Dün okuldan kaçtın.
<laughs> Arkadaşlar ya.
Annene söyleyeceğim seni.
Hayır, sakın öyle bir şey yapma.
Sen bana ateş et. Ben söyleyeceğim seni.
Ha, bekle bekle. Aha çıktı. Acaba nereden vursam?
Gıcık Babi.
<laughs> Şaka yaptım ya, şaka. Şimdi şunları ateş edelim arkadaşlar. Hoppa. Düştü. <laughs> Çok güzel ya. Direkt vurdu mu bayılıyorlar arkadaşlar. Şimdi bunun bir de omzundan vurmak istiyorum. Oğlum çok da güzel para geliyor buradan. İyi wins kazanıyoruz ha. En sondakini vurabilir miyim? Aha. Direkt ateş ettim arkadaşlar. Bakalım vurabileceğim mi?
Vuramaz ki, vuramaz ki.
Ama vurdum. Bu arada Aybük bayağı bir bölüm var. Hepsini geçebiliyoruz. 700 kaymış gerçi. Buraya geçmek için birkaç tane daha ateş etmemiz lazım. Neyse boşta yere geldik buraya. Tamam arkadaşlar. Hatta şuradan bir tane yumurta açalım. Aa doğru.
Aç bakalım.
Bakalım buradan ne gelecek. Aa çok tatlı.
Aa, fare.
<laughs> Fare geldi. Faremizi takalım arkadaşlar. Güzel. Çarpı kırkı var. Mükemmel arkadaşlar. Şimdi hemen 700K yaptıktan sonra gideceğiz, bölüm değiştireceğiz. Oy! Bu ne?
Nasıl ya?
Aybük. Altın ateş. Oo! <laughs> Gördün mü? Acaba o şeyden dolayı mı geldi ki? Arkadaşlar değişik bir ateş yaptım ya. Onu nasıl yaptım? Başka bir şeye basmadım ama. Ha, bir daha istiyorum, bir daha istiyorum. Ne olur ne olur.
Ha, sen kesin karşıda Aybüke var diye yapıyorsun bunları.
Kız yok, oradan bir pet aldık ya, petle alakalı herhalde. Fare petinden dolayı mı geldi, ne oldu? Bir tane mi hakkım vardı ya o? Keşke daha fazla olsaydı. Bir daha ateş edelim bakayım bir.
Yine geldi Babi, altın ateş.
Aynen aynen, gidişe bak ya. Alevli alevli gidiyor. Hop, bir de burada ağır çekim yapıyor. <laughs> Çok güzel. Tamam arkadaşlar, paramızı da biriktirdik. Artık bir sonraki bölüme şimdi geçebiliriz. Bakalım bu bölümdeki karşıdaki kimler var.
Hadi bakalım ne gelecek?
700K şöyle açalım kilidimizi. Hemen geçelim. Aa burası ne böyle?
Aa, piramit mi o?
Bu ne ya? Buradan ateş et diyor. Piramite de benziyor. Yo piramit değil. Anam. Yine idol mü? Oo, Aybük bu sana daha çok benziyor.
İdol. Ha, bütün hepsi benim zaten.
<laughs> Arkadaşlar Aybük de böyle büyüdüğü zaman idol olmak istiyor ama <laughs> birazcık olamaz gibi.
Gülme. Sen ne olmak istiyorsun büyüyünce?
Aa, bir saniye, burada erkekler de var. Ön tarafta erkek var. Farklı farklı herhalde idoller.
Hı, bu da sensin. Bak bak, erkek olan sensin.
Dur dur. Arkadakini vuracağım seni. Oy bir de altın geliyor Aybük.
Bak bak, sana geliyor.
Sana geliyor sana.
<laughs> Ateş ya.
Hop kime geldi? <laughs> Arkadaşlar yine Aybük'ü vurdum. Bir de ortadaki idolü vuralım. Bakalım buna ateş gidecek mi?
Hadi. Bu da Babi.
Oy yine altın geldi. Demek ki ya ben değilim ya.
Babi'ye geliyor. Bak sen kendi kendine vurdun.
Hiç bana benziyor mu? Hiç bana benziyor mu şuna bak.
<laughs> Evet.
Ah düştüm. <laughs> Bir daha kendimi vurmayacağım.
Senin saçsız halin.
Tamam şu anda bayağı bir para biriktirdik. Rebirthlerimizi yapalım. Şu anda arkadaşlar 22, 23. Oo bayağı rebirth oldu Aybük. Şimdi var ya inanılmaz derecede enerjimiz artacak. Silah enerjisi bak şimdi.
Harika.
Bir kere atayım şöyle sıfırdan. Hop ne geldi? <laughs> Oh, direkt milyar gelmeye başladı artık.
Süper.
Süper, tamam.
Bölümler geçtikçe güçleniyorsun.
Bir de T oldu. Aa, burada da T varmış. Tamam, buraya geçelim o zaman. Birazcık da burada ateş edelim arkadaşlar. Yan tarafa geçtiğimiz zaman tekrardan silahı değiştireceğiz.
Şu VIP ne?
VIP birazcık Robux'tu. Bende de Robux yok şu anda fazla. Harcamak istemiyorum ya. Yeterince bence harcadım Robux.
Kumbarandaki Robux'lar ne olacak?
<laughs> Sen olsaydın harcardım seni geçmek için.
Biliyorum, kesin yapardın sen. <laughs> Onun için zaten bugün oyuna girmedim. Seni izliyorum.
Kardeş bir çekilir misin kenara? Şş, alo.
Gözüm üstünde.
Şuradan. Aa, silahımızı değiştireceğiz Aybük. 200K'lık var. Tamam, bunu değiştiremeyiz herhalde. 29T diyor. Şu beyaz alayım mı? Aybük bence beyaz alalım.
Güzel görünüyor. Dene bakalım.
Tamam, şimdi 200'lüyü alamayacağım için şu 29'u alalım arkadaşlar. Hemen şöyle bir bakalım. Bunun için gerçi dur bir saniye. Şu 204'lüyü alırız ya. Şu çocukla aynı silah olacak. Abi onun silahı da çok güzelmiş ya. Vallahi güzel. Tamam, ben de ondan taktım. <laughs> Yeni yeri açmak için ne kadar para lazım? Hemen bakayım. 8.3 milyon lazım. Aybük burayı da açalım, ondan sonra videoyu bitirelim. Yeter ya, git git bitmiyor. Birazdan bakacağım teleportlarda ne kadar yer var.
Ama ben çok merak ediyorum yeni bölümleri.
Tamam, senin için açacağım. Bura 3 milyon diyor. Bu Robux'tu. Robux'u almaya gerek yok. O zaman artık ateş etmeye başlayalım.
Sonraki bölümleri beraber oynayalım.
Tamam, şu Allah gidiyor altın. Altın gidiyor.
Geliyor.
Oo, şırak. Anam omzuna geldi. Ay. <laughs> Ne güzel düştü ya. Buradan da bir tane pet alalım.
Aybüke oyunda 200 bin olunca.
Uzay yumurtası diyor. Aa, bir şey diyeceğim. Uzay yumurtası diyor.
Aybüke oyunda 200 bin olunca.
Aybüke ne mızıldanıyorsun ya?
Ya şarkı söylüyorum.
Tamam anladık, şarkı çıkartacaksın. Allah aşkına çıkart, sen de kurtul ben de kurtulayım. Bak ben de o arada yeni yeri açtım zaten.
Çıkartacağım tabii. Aa, burası da güzel.
Burası orman. Oy, ormana geldik. Bunlar kimmiş bakayım bir. Ormancı amcalar.
Aa, çiftçiler.
<laughs> Amca çiftçi çık. Şöyle çık. Hop, ateş ediyorum. Go! Geliyor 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 geliyor. Ulan yeğenim ne yaptın? <laughs>
<laughs> Alemsin Babi ya. Öbürünü de seslendirsene.
Geliyor geliyor, bak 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 bak. Oy koçum ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs> Ben de seslendireyim mi?
Tamam şimdi ateş edeyim, ondan sonra seslendir. Bak geliyor. Hop.
Yavrum düşürdün beni.
Sen seslendirme bence.
<laughs> Olmadı.
<laughs> Arkadaşlar şimdi şurada aura vardı. Dur lan, en pahalı aurayı alsam mı ki şu galaksiyi? 100 milyon istiyor. Şu galaksiyi alayım, ondan sonra videoyu bitirelim Aybük. Ne diyorsun?
Tamam.
Tamam o zaman birazcık daha ateş etmemiz lazım. Şu amcaları birazcık daha vuracağız. Yapacak bir şey yok. Gel bakalım amcacığım. Yeğenim ateş etme yeğenim. Abo ateş geliyor. Lo lo lo.
Anam.
<laughs> Bak bir daha göndereyim.
<laughs>
Arkadaşlar evet, bunu da vurursam 100 milyon yapıyor. Ondan sonra şu aurayı değiştireceğim. En pahalısını alabiliyoruz Aybük. Şu anda bir tane almıştık zaten. Dur bir saniye, rebirth yapmayayım. Auralar nerede? Vallahi galaksiyi aldım.
Oo, süper.
O ne lan?
Aha, Babi ne oldu sana? Uzaylı gibi oldun.
Abi. <laughs> Tipim çok değişik olmadı mı?
Hiç güzel olmadı ya.
Vallahi güzel olmadı ama burada bitirmek istiyorum. Çünkü çok bölüm var arkadaşlar. Şuna bak bir.
Ay, diğer bölümleri beraber oynayalım. Oynama zaten.
Tamam o zaman diğer bölümleri beraber oynayalım. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon Olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde. Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.